Merhaba çocuklar. Şimdi sizinle kırmızı yani mor lahana deneyi gerçekleştirmek üzere buradayız. Bir tane elimizde bakın mor lahana var ve bunlardan sadece 2 ya da 3 yaprağı şu şekilde küçük parçalara ayırıyoruz. Daha sonra şuradan kaynattığımız suyu şu şekilde suyun içerisine doğradığımız lahanaları bu şekilde atıyoruz. Bakın çocuklar, bu sıcak su olmasının sebebi daha hızlı bir şekilde renk oluşumu gerçekleşiyor. Hemen rengini veriyor. Bu yüzden 5 dakika kadar bunu bu şekilde üzerine sıcak su koyarak şu şekilde bekleteceğiz. Sadece 5 dakika bekleyeceğiz. 5 dakika sonra deneyi yapmaya başlayacağız. Evet çocuklar, şimdi 5 dakikalık süremiz doldu ve içerisindeki yaprakları süzerek ayırdık ve şu şekilde bir su elde ettik. Şimdi bunları deney yapacağımız bardaklara dolduruyoruz. Evet, şimdi teker teker deneyeceğiz. İlk olarak deneyeceğimiz şey şuradan toz deterjan. Bakın bu şekilde suyla karıştırdık ve bu şekilde bir çözelti hazırladık. Şimdi ilk olarak hemen birazcık kısaca bahsedeyim çocuklar, ondan sonra hemen geçelim. İndikatör belirteç nedir? İndikatör demek yani belirteç demek bir maddenin asit mi yoksa baz mı olduğunu anlamamızı sağlayan aslında birer araçtır. Şimdi belirteçtir. Peki bunun için ilk olarak biz bunları bu şekilde lahana sularını bardaklara dolduruyoruz. Daha sonra tamamen istediğimiz maddeleri deneyerek o maddenin asit mi baz mı olduğunu rahatlıkla anlayabiliyoruz. Mesela örnek veriyorum. Lahana suyu çocuklar asit damlatıldığında içerisine kırmızı, pembe, turuncu tonlarında renkler oluşturur. Ancak herhangi bir bazik madde içerisine damlatılacak olursa yeşil, sarı, koyu mavi gibi farklı tonlarda renk oluştururlar. Zaten açıklamalar kısmına da bir renk skalası bırakacağım. Siz oradan pH değerini de rahat bir şekilde tespit edebileceksiniz. Şimdi deneyelim. Bakın burada toz deterjan ve su karışımı vardı. İlkine Bakın biraz ekledik. Bakın daha karıştırmadan renginin yeşil tonlarına döndüğünü gördük. Çok açık bir yeşil. Bunu birazcık daha beklettiğimizde toz deterjanlarda sarıya doğru bir dönüş gerçekleşecek çocuklar. Evet, demek ki toz deterjan bazik bir maddeymiş. Şimdi şuradan beyaz sirke kullanacağız. Bakalım beyaz sirke asidik mi bazik mi? Hemen bakın bu şekilde pembe renk elde ettik. O zaman sirke asidik oluyor. Şimdi sırada çocuklar diğer bir madde var. Bakın burada odun külü, soba külü. Soba külünü suyla karıştırarak daha rahat bir şekilde renk vermesini sağlayacağız. Bundan biraz üçüncüsüne dökelim. Bakın daha karıştırmadan yine renk değişimi görüyorsunuz. Yeşilin bir tonu yine elde ettik. O zaman küllü suda, yani külde bazik bir maddeymiş. Zaten külün pH metrede 14'e yakın bir pH değerine sahip olduğunu görebiliriz. Peki sırada son madde limon. Limon deneyeceğiz. Birazcık şöyle limondan damlatıyoruz. Bakın renginin nasıl değiştiğini. Evet, bu da pembe tonlarında bir renk oluştu. O zaman limon da asidik bir maddeymiş. Evet, renk değişimlerini net bir şekilde görebiliyoruz. Böylece lahana deneyimizi gerçekleştirmiş olduk ve istediğimiz sonuçları elde ettik. Bakın çocuklar, başta toz deterjanla bekleyince hafif sarıya doğru renk değişimi oldu. Demek ki sarı, yeşil tonları ve koyu mavi tonları bize bir maddenin baz olduğunu, pembe, kırmızı tonları, turuncu tonları ise o maddenin asidik olduğunu vurgular. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.